Arkadaşlar merhaba. beş tane bonkör cüzdan oynadık. Bakalım bunlarda bir ikramiye bulabilecek miyiz? Bunları oynuyoruz. Bakmadan videosunu çekiyoruz. Bakalım bunlarda bir şey bulabilecek miyiz? dört yirmi yedi. dört yirmi yedi. Yok. altı kırk iki. altı ve kırk iki. kırk üç var. yedi var. Evet, kırk dört var, iki milyon. İlki boş çıktı. kırk iki kırk altı. kırk iki kırk altı. kırk bir elli koymuşlar. Yok. otuz bir kırk dokuz. otuz bir kırk dokuz. Evet, bu da yok. İkincisi de boş. bir on dört. iki. iki var. bir on dört yok. yedi on bir. yedi on bir. yedi on bir de yok. üçte sıfır. Dördüncüye bakıyoruz. sekiz kırk. sekiz ve kırk. kırk sekiz. sekiz kırk yok. on yedi kırk dokuz. kırk sekiz var. on yedi kırk dokuz. on sekize de yüz elli koymuşlar. Evet, dörtte sıfır. beş tane arka arkaya oynadık. üç kırk üç.
üç, kırk üç. Evet, buna kırk ikiye bin lira koymuşlar. üç, kırk üç yok. iki, sekiz. Şu sekiz olsaymış. üç bin lira. iki, sekiz. Ha, iki varmış. elli lira. Genelde de böyle çıkınca zaten olmuyor. Bir geçenlerde iki yüz lira mı? Bir iki yüz üç yüz aynı anda bulmuştuk beş yüz lira. Bir de baskette bin lira bulduk. Evet, başka yok. Buradan elli lira çıktı sadece arkadaşlar. beş tane bonkör cüzdan oynadık. elli lira buradan ikramiye bulduk. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.